Efendim bir seyircimiz e, Sayın Mesut Aynas. E, bu Kabe'nin içindeki direklerin e, direkleri ilk defa duyduk diyorlar. Ne anlama geldiğini e, soruyorlar. Hannan çok merhametli demektir. Hmm. Mennan ihsanı bol demektir. E, Deyyan e, herkese hakkını veren anlamına geliyor. Ama
Esma-i Hüsna'dan bunlar.
evet, Esma-i Hüsna'da da var. doksan dokuz isminde de vardır Allah'ın.
doksan dokuzun dışında.
Yalnız niçin üç e, direk olduğunu bilmiyorum ben. Sebebini sen biliyor musun?
Ben de, ben de bilmiyorum ya.
Yani e, neden üç tane olduğu hakkında bilgi vermediniz diyorlar.
Yani Hazreti, Hazreti İbrahim zamanındaki Kabe'nin çatısı yok zaten.
Bilmiyoruz. Hı, açık.
İlk, ilk defa çatı e, Peygamberimizin gençliğinde Hacer-ül Esved'in yapılmasına katılmış olduğu, hakemlik yaptığı esnada yapılıyor. Bunun sebebi de e, bir e, kapısını e, yer hizasından işte belli bir yukarıya çıkarıyorlar sel sularından Kabe'nin zarar görmesini önlemek için.
Hmm.
Çatı yapmalarının sebebi de Kabe'nin içerisine kıymetli eşya getiriliyor ve bu eşyalar zaman zaman çalınıyor. Bu çalınmayı önlemek için tavan yapmayı düşünüyorlar ve tavan yapılıyor yani.
Hmm.
Bu şekilde üzeri örtülüyor.
Ha, sonradan.
Evet.
Soruyorlar, Hazreti Peygamber zamanında tavaf kadın erkek beraber miydi?
Tavaf hala gene kadın erkek beraber.
O zaman da diyorlar. Hayır.
Tabii tabii aynı yani.
Evet, değişen bir şey yok.
Yok.
Ee,
Yani burada eşitlik esas. Yani e, Kabe'nin yani haçta ve tavafta asıl olan herhangi bir farkın olmadığı. Tamam mı? Burada herkes eşit olduğunun e, görülmesi gerekiyor yani.
hı hı.
Ama tabii her şeyin bir adabı da var.
Evet, biraz önce
Ayrı bir şey o da yani.
efendim e, Hazreti Ali Kabe'nin içinde mi doğdu? Öyle bir rivayet var. Ama rivayet galiba değil mi?
Evet öyle e, söyleniyor. E, ama tabii bu bunlara şöyle bakmamız lazım. E, Ehli Beyt e, muhibbi olduğumuz için hepimiz zaten hac yapan bir insanın e, Hazreti Peygamber'in hatırasını, işte onun Ehli Beyt'inin hatırasını orada yaşaması gayet doğal yani. E, onun için e, orada doğup doğmamasından çok oraya o şuurla Ehli Beyt'i e, gerektiği gibi, Hazreti Peygamber'in emrettiği gibi e, sevmek ve ona göre oraya yönelmek esas yani. Böyle düşünmek lazım.